Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas'ta at yarışı oynayacağız. Bildiğiniz, evet bildiğiniz atlarla yapılan o iddia bayilerinde yapılan at yarışı bu oyunda da var. Ve şimdi sizi oraya getirdim. At yarışı nasıl oynanır onu göstereceğim. Haritadan hemen yerini gösteriyorum. Bakın, Los Santos'un en yukarısında, o yol birleşiminin hemen sağ altında bulunan at yarışı bayiine gelip siz de at yarışı oynayabilirsiniz. Ve şimdi bakalım at yarışı nasıl oynanıyormuş. Arkadaşlar, yer burası. Burası daha önce hiçbir görevde, bir görev haricinde hiçbir görevde kullanılmıyor. O görevde de at yarışı ile ilgili bir şey yapmıyoruz. Sadece burayı soymaya geliyoruz. At yarışı için oynamak için bu gişelere gelmeyeceksiniz. Bu makinalardan oynanıyor. Tıpkı video oyunlarında olduğu gibi. Buraya gelip Enter'a bastığınız zaman bakın burada atların isimleri var. Ee, ve sürücülerinin renkleri var. Bu renklere göre seçiyorsunuz. İsimlerden birisini seçiyorsunuz. Mesela şu sosisli sandviç denilen sarı bir at var. Şimdi bu atı ben seçtim ve sağ taraftan kaç para yatıracağınızı seçiyorsunuz. Bunda şöyle bir özellik var. İstediğiniz kadar para yatırabiliyorsunuz. Mesela ben yirmi beş dolar yatırıyorum ve Place Bet'e tıkladığım zaman işte sarı olan at benimkisi. O kazanırsa o parayı misliyle geri alıyorum. Hadi sosisli sandviç, yürü bakalım. Hadi yavrum. İkinci olduk. Bakın şu mavi çok hızlı aslında. Mor öne geçti şimdi. İşte bu da birazcık böyle şansa da denk geliyor. Her zaman kazanamayabiliyorsunuz ve burada çok paranız gidebiliyor. Daha önce başıma geldiği için biliyorum. Ve ne olduk? Dördüncü olduk maalesef. yirmi beş dolarımızı kaybettik. Ancak biz Hesoyam yazdığımız zaman bir sürü para bize geldiği vakit istediğimiz kadar oynayabiliyoruz. Şimdi bu isimlerin yan tarafında iki bölü bir, dört bölü bir gibi, e, bazı şeyler var. E, bunların ne anlama geliyor? Mesela iki bölü bir kazanma ihtimali çok daha yüksek olan, hani iddiada da oran gibi şeyler vardır. Bunun gibi bir durum bu da arkadaşlar. Buradan mesela istediğiniz kadar, bakın burada on bin dolar seçeneği var ama ben atıyorum otuz bin dolar yatıracağım. İstediğim kadar buna basabilirim veya yüz bin dolar yatırabiliyorum arkadaşlar. Bu fark etmiyor. Şimdi mavi at bizimkisi. Bakalım daha kazanma ihtimali yüksek olan bir ata bu sefer paramızı bastık. Sonuç değişecek mi? Kazanacak mıyız acaba? Ama kırmızı önde götürüyor. Mor da bastırdı gidiyor. Bizim mavi gerilerde kaldı gibi. Hadi koçum yürü. Ha gayret. Ha gayret. Ama galiba kazandı mı? Kazan, kazan, kazan.
Hadi be. Aa, geldi. Bakın arkadaşlar, yüz bin yatırdık. Sağ altta yazıyor stake. Sizin yatırdığınız, won da sizin kazandığınız. yüz bin yatırdık. iki katını geri aldık. iki yüz bin geri aldık. Şimdi bu kazanma ihtimali yüksek olan bir attı. Kazanma ihtimali düşük olan yeşil bir ata mesela basarsanız burada yeşil atın kazanma ihtimali daha düşük. Dolayısıyla oranı daha yüksek. bir verip on iki alıyorsunuz. Yani çok daha fazla veriyor size. Bakalım şuradan elli bin liralık basalım. Eğer yeşil kazanırsa çok fazla para verecektir bize. Ama kazanması biraz zor gibi. Derken öne geçti. Bakın mavi de atak yapmaya başladı. Ama biz şu anda öndeyiz. Arka arkaya ikinci sefer mi kazanacağız yoksa? Mor biraz zorluyor ama sanki yeşil gerçekten arkadaşlar kazandıracak gibi bize. Öyle duruyor. Bakın nasıl atağa kalktı. İnanılmaz bir şey. Evet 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 ve kazandık arkadaşlar. Bakın aşağıya dikkatli bakın. elli bin yatırdık. altı yüz bin geri geldi. Şimdi eğer şöyle bir durum var. Siz bunu oynuyorsanız bu oyunu ve hilesiz oynamak istiyorsanız G T A San Andreas'ı buraya gelip paranızı bu şekilde katlayabilir ve oyun boyunca oyunun başından itibaren rahat edebilirsiniz. H S O M yazmak istemiyorsanız, oyunun doğallığını bozmak istemiyorsanız at yarışıyla ilgilenebilir ve paranızı buradan kazanabilirsiniz. Son kez bir kere daha oynayalım ve yarı yarıya basalım bakalım. Çok büyük oynayalım bu sefer. Nasıl olacak? Sonuç ne gelecek? Ve bastık sarıya, Holy Colon isimli atımıza. En arkada başladı bu sefer. Tabi her zaman kazanmanız çok zordur. Ben iki kere arka arkaya kazandım. Bu büyük bir şans aslında. Normalde böyle olmuyor. Derken atağa kalktı bizim at. Bugün üstümüzde bir şans var gibi. Bakın maviyi de zorlayacak. Oo, maviyi de zorluyor arkadaşlar. Sarı at bizimki bakın. Ama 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 geriye düştü. Son anda ikinci olduk. Bir sürü de paramız gitti ama bir önemi yok. İşin nasıl gidişatını anladıysanız, işi kavrayabildiyseniz buradan çok para kazanabilirsiniz. Sıradaki durağımız ise Las Venturas'taki kumarhane. Arkadaşlar bu oyunda ayrıyetten kumarhaneye gidebiliyorsunuz ve kumarhanede paranızla istediğiniz oyunu oynayabiliyorsunuz. Ancak bunun için tek bir şart gerekiyor. Gördüğünüz gibi bugün şu şekilde göstereceğim Las Venturas'ın şöyle strip denilen ana yolunun üzerindeyiz. Burada tam üç adet kumarhane var. En bilinen kumarhane ise oyunun ileriki bölümlerinde sahibi olacağımız The Four Dragons Hotel Casino adlı kumarhanemiz.
Şimdi içeriye giriyoruz ve içerideki aletlere bir göz atıyoruz. Tıpkı at yarışında olduğu gibi burada da paramızla dilediğimiz kadar oyunlardan oynayabiliriz paramız olduğu sürece. Mesela ama şöyle bir durum var. Mesela burada yüz bin dolarlık blackjack oyunu var. Biz buna gördüğünüz gibi katılamıyoruz. Çünkü kumar yeteneğimiz yeterince gelişmemiş diyor bize. Zamanla burada çok oynayarak e, bunları arttırabilirsiniz yeteneklerinizi ve daha büyük oyunlara katılabilirsiniz. Ben bu oyunları açıkçası bilmiyorum. Bilen varsa, zevk alıyorsa oynayabilir gelip kumarhaneye. Ama ben çok bilmediğim için mesela bu oyunda ne olduğunu anlamıyorum. Para kaybetmiş oldum. E, bu oyunu nispeten biraz daha anlıyorum. Mesela buradaki yerlerden birine e, koyuyorsunuz. Ne kadar koyacaksanız. Sonra ruleti çevirttiriyorsunuz ve orası gelirse o paranız katlanıyor. Gelmediği zaman kaybediyorsunuz arkadaşlar. Bunun da çok büyük paralarla oynananları var mesela. E, oradaki yüz bin dolarlık bir milyon dolar arası oynanabilen oyunlar var. Bu oyunlar birden paranızı sömürebilir. Bilmiyorsanız oynamanızı tavsiye etmem zaten. Bu da böyle bir oyun arkadaşlar. Ancak burada farklı bir durum daha var. Burada makineden de oyun oynanabiliyor. Ee, şimdi buradan mesela AdCoin'den e, bakın iki yüz elli dolar ben koymuşum. Şimdi deal'a tıklıyorum. Ve bakın burada da böyle bir şey keşfettik. Ricardo Diaz var. Şu sağdaki adam da e, soldaki Ricardo Diaz G T A Vice'den, sağdaki de G T A üçten ama kim olduğunu tam bilmiyorum. Bu oyunun da nasıl oynandığını bilmiyorum. Poker mi bu ne bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama benim severek oynadığım bir oyun var tabii ki burada. Bütün oyunları bilmiyor değilim. Bakınız şurada slot makineleri var. Bunlar yirmi dolar, elli dolar, yüz dolar vesaire oynanabiliyor küçük paralara. bin dolara da oynanabiliyor. Bakın böyle üç tane aynısından geldiği zaman para kazanıyorsunuz ve hemen geldi. Evet, çok ilginç bir şekilde. Normalde hemen öyle gelmez ama hemen geldi. Ee, bu nispeten daha çok anladığım, daha çok zevk aldığım bir oyun. Çünkü ne olduğunu anlayabiliyorsun. üç tane aynı nesneden gelmek zorunda arkadaşlar. Bu şekilde paranızı G T A San Andreas'ta kullanabiliyorsunuz. Kumarhanenin içerisinde bakınız, e, diğer tarafta da aynı şekilde bu şeylerden var. Slot makinelerinden var. Normal bu blackjack denilen, herhalde blackjack olması gerekiyor bunun. Bu oyunlardan var. Efendim bu tarafta bir e, yemek yeme yeri var, salonu var. Yine bu taraflarda daha yüksek fiyatlı olması gerekiyor. Evet, elli dolar bakın bunlar. E, on dolara var.
on dolar var. Daha yüksek de vardı sanki. Oha, beş dolar gel. bir dolar mı? Vay be, bir dolar bile varmış. O yüz doları, bin doları, beş yüz dolarlı olan falan vardı. Ve arkadaşlar bu şekilde e, buraya gelip bu oyunlardan oynayabiliyorsunuz. Bu da böyle garip bir heykel gibi bir şey. İşte G T A San Andreas'ta çok zengin olduğunuzda, parayı harcayacak bir yer bulamadığınızda at yarışı ve kumarhane şeklinde paranızı değerlendirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, yorum yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yazdığınız bütün yorumları görüyorum ve güzel yorumlara kalp bırakıyorum arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim.